Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videoda Joker 2 filmindeki Lady Gaga'nın Harley Quinn'ini konuşacağız. Videoya geçmeden şunları belirtmek istiyorum. Video bitince eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorum yapıp bu videonun öne çıkmasında yardımcı olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada Demir de videolara tekrardan başladı. Açıklamada yeni videosunun linki var. Siz de gidip ona da destek olabilirsiniz. Yakında da Sinema Gündem'in ikinci sezonuyla birlikte karşınıza geleceğiz. Hazırlıklarını sürdürüyoruz. Neyse, videoya geçelim. Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Joker 2 filminin yönetmeni Joker 2'nin çekimlerinin bittiği ve montaj aşamasına geçildiğini belirtmek için iki tane HD görsel yayınladı. Bu iki görselden birinde Joker, birinde Harley Quinn var. Joker'in fotoğrafı birazcık daha ters açıdan olsa da Harley Quinn'inki direkt yüzüne önden vuruyor ve çok çirkin arkadaşlar Harley Quinn. Şimdi Margot Robbie'nin Harley Quinn'ini hepimiz biliyoruz. Böyle işte pembe saçları var, renkli makyajı falan var ve renkli bir karakter. Ancak Lady Gaga'nın Harley Quinn'i bir kere çok karanlık temalı bir Harley Quinn. Hani siyah makyajı, işte sarı siyah saçları, giysileri falan derken gerçekten çok karanlık bir karakter ve tip olarak da Harley Quinn çok çirkin olmuş. Hani Lady Gaga'nın oyunculuk potansiyeli var, evet. Belki de Harley Quinn'i Margot Robbie'den daha iyi canlandırır ancak tip olarak baktığımız zaman hani Margot Robbie'nin Harley Quinn'i çizgi romanlarındakine daha yatkın, daha çok benziyor. Ancak Lady Gaga'nın Harley Quinn'i böyle değil. Hani fotoğraflardan böyle görüyoruz. Daha öncesinde Joker 2'nin çekimlerinden de fotoğraflar yayınlanmıştı ve demiştim ki hani belki CGI ile falan düzelttiler ama CGI ile hali de bu ve çok kötü gözüküyor. Sizler beğenmiş olabilirsiniz bu arada. Bu benim şahsi fikrim. Hiçbir şekilde yorumlarda tartışma olsun istemiyorum. O yüzden sizler de kendi düşüncenizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, videomuz bu kadardı. Şunu söyleyerek kapatmak istiyorum. Bence Margot Robbie'nin Harley Quinn'i daha güzel, Lady Gaga'nınki olmamış diyerek bitirmek istiyorum. Evet, videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki açıklama linklerinden de Instagram ve Letterboxd hesabımı takip almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.